Merhabalar sevgili dostlarım, merhabalar benim güzel abonelerim, canlarım ve bana abone olacak olan dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eksik olmayın ee, inşallah. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki tekrardan kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum tabii ki de. Ee, bu sefer Instagram adresimden bakmayı daha çok öneriyorum sizlere. Evet, mail adresim de var. gozdeozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabım bana aittir ve oradan da bakım yapabiliyorum. Ama Instagram adresimden bakımlar daha kolay ve daha sağlıklı olabiliyor. Çünkü mail attığınız bazı e, mailleri göremiyorum. Bunlar da çok normaldir. Çünkü çok yoğun bir dönemden geçiyorum bu aralar. O yüzden e, Instagram'ıma yazarsanız daha güzel iletişim kurabileceğimi düşünüyorum sizlerle. Instagram adresimi hemen veriyorum. Gözde ile fal yorumları, oradan mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz, iletişim kurabiliriz. Tabii ki de arkadaşlar e, oradan sorular da sorabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkılma ve bunalma söz konusu dahil olmasın ve olamaz da zaten. E, Benim açımdan olamaz diyorum. Çünkü sizler benim için çok kıymetlisiniz ve sizlerin soru işaretlerini yanıtlamak amacıyla buradayım arkadaşlar. Tekrardan Instagram adresimi söylüyorum. Oradan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Gözde ile fal yorumları e, illaki hep böyle fal için değil, bir nasılsınız, iyi misiniz diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen cevap veririm sizlere, daha güzel kaynaşmış oluruz. Evet, şimdi falımıza geçelim. Umarım yıldızınız çok yüksek olur, düşen enerjileriniz yükselir ve siz daima mutlu olursunuz. Ne dilek dilediyseniz hepsi birer birer gerçekleşir diyorum sizlere. Sizler için çok güzel dileklerim var. Pozitif olarak karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Umarım ki enerjilerinizi yükseltiyorumdur. Evet, dileklerimizi tutalım lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım çok güzel şeyler çıkacak ve sizler daima mutlu olacaksınız sevgili dostlarım. Evet. Şurada sanki <clears throat> şurada kalp var. Şurada da zürafa varmış gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Kalbe bakın. Ne kadar güzel, ne kadar büyük balık. Şurada da ev gibi bir şey var. Evet, ben şimdi hepsini teker teker yorumlayacağım. Züreyfa. Söyleyemedim temin. Züreyfa. <laughs> Küçüklüğümden beri söyleyememişimdir zaten onu. Evet. Sevgili dostlarım, kenardan kenardan çok az böyle ucundan açılmalar görebiliyorum. Maddiyatla alakalı çok fazla sıkıntılarınız çıkmış. Maddiyata çok fazla sıkıntı yapıyorsunuz. Evet, aldığınız maaşınız, aldığınız paranız maalesef ki bir eliniz görüyorsa diğer elinizden ise çıkıp gidiyor.
Yani diyorsunuz ki hiçbir şekilde ben hiçbir şeyimi karşılayamıyorum. Sadece borçlara, harçlara gidiyor ve bu bağlamda da ek iş yapmak istiyorum. Evet, bu dönemde maalesef ki pandemi insanları mahvetti ve işsizlik çok fazla çoğaldı biliyorsunuz zaten. Ve bu bağlamda da e, tabii her şeyde zam gelince insanlar resmen e, mahvoldular. Evet, iş, ek iş yapacaksınız, ek iş bulacaksınız. Temiz bir ek iş olacak ve ferahlı bir ek iş olacak sizler için. Sizleri saf sevgisiyle sevebilen, sizleri saf yüreğiyle sevebilen, asla bitmeyecek olan şey e, sevgiyi görebiliyorum burada. Bir kişi çıkmış karşınızda resmen saf yüreğiyle, saf sevgisiyle pür pak olan bir insan ve etrafında sizden başka hiç kimsenin olmadığı, geçmişte çok anıları olan ama hüzünlü anılar olan bir insan var hayatınızda. Tabii bu eşiniz de olabilir, bu siz de olabilirsiniz. Hayatınızda bir kişi var dediğim gibi. Karşılıklı durduğunuzda çoğu zaman eskilerden konu açılıyor ve yani konuşma konuşmayı açıyor. Eskileri yad ediyorsunuz. Ve konuşma arasında bazen e, gözyaşı dökebiliyorsunuz. Çünkü geçmişte yaşadığı bazı konulardan dolayı, bazı olaylardan dolayı artık yıpranmış olan bir kalp var. Ve o yıpranmış olan kalp maalesef ki hiç kimseye güvenemiyor. Bu da çok normal. Hayata karşı gardını almış olan bir insan, duvarlarını örmüş olan bir insan, bir sürü duvar örmüş kendi kendine ve insanları o duvardan içeriye maalesef ki sokmuyor. Neden derseniz insanlarla bir tık böyle mesafelisiniz. Bu tabii ki de siz de olabilirsiniz. İnsanlarla mesafelisiniz. Çünkü dediğim gibi geçmişte yaşatılan çok konular olmuş sizlere. Geçmişte yaşadığınız çok fazla problemleriniz olmuş. Ve artık e, hiç kimseye bağlanmamanız gerektiğini öğrenmişsiniz. Yaşadığınız bütün şeylerden dolayı, bütün olaylardan dolayı tecrübe edinmişsiniz. Bundan sonra iyi niyet e, bitmiştir. Hatta iyi niyetimin son kullanma tarihi geçti artık diyorsunuz. E, doğru söylüyorsunuz ve insanlara güven olmaz. Çok haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Hele bir de e, bazı yaşanmışlıklar var ise gerçekten hiç kimseye de güven olmuyor. Güven olsa bile güvenmiyor insan. Evet, beklediğiniz bir kişiden telefon haberiniz var. Temiz bir telefon haberi olacak, ferahlı bir telefon haberi olacak, sıkıntılı olduğunuz bir zaman dilimi içerisinde birden gelen bir telefon haberi ve o, e, siz o telefon haberine çok sevinç yapacaksınız. E, akşam üzerine doğru alacağınız bir telefon haberi ve ferahlı bir haber.
Evet, hanenin tam ortasına yıldırım gibi düşmüş olan temiz, ferahlı ve yıldırım gibi e, büyük bir hamleli, büyük bir haber gelecek. Ve o haberden sonra çok ferah yaşayacaksınız. Evini satışa çıkartan dostlarım var ise, dedim ya burada da ev var diye. O evi satacak ama ilerleyen dönemlerde ondan daha yüksek, daha güzel ve daha rahat edeceğiniz, ben mustakil bir ev olarak görebiliyorum. Alacaksınız, ferah, ferahınız ve temiz yaşantınızı görebiliyorum ben burada. Maddi ve manevi açıklıklarınız olacak. Evet, <clears throat> hayatta herkese çok fazla değer vermişsiniz. Çok fazla sevmiş, çok fazla emek harcamış olabilirsiniz insanlara karşı. Ama e, kimileri iyi niyetinizi suistimal etmiş, kimileri ise iyi niyetinize iyi niyet ile karşılık vermiş. Şimdi ben burada görebildiğim kadarıyla e, arkanızdan oyunların çevrildiği ve size iftira atıldığını görebiliyorum. Ve siz bu iftiradan çok etkilenmişsiniz. Rüyalarınıza girmiş ve bilinçaltı rüyalar görebiliyorsunuz artık. Şimdi bilinçaltı rüyaları nelerdir? Şimdi arkadaşlar bilinçaltınızda beyninizi e, yorarsınız. Beyninizi boş şeylerle yorarsınız. E, insanların sizlere yaptığı boş şeylerle yorarsınız. Sinirlerinizi bozarlar. Ve o e, yordukları olay zihninize ve beyninize işler. Aslında siz takmamış gibi yaparsınız ama parmağınıza dolarsınız aslında. Gece yattığınızda sırf e, o olayla alakalı, sırf o konuyla alakalı rüyalar görürsünüz. Ve buna da bilinçaltı rüyaları diyoruz biz. Sizler de bilirsiniz ve bilinçaltı rüyalarınız burada çok fazla çıkmış. Üzgün ve yıpranmış olarak görebiliyorum. Hiç beklemediğiniz bir kişiden beklemediğiniz tavırları almaktasınız. Ve bu nedenden dolayı insanları birer birer hayatınızdan hani cımbızla tek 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 toplayıp atıyorsunuz artık. Sizin arınma ve temizlenme zamanınız gelmiş. Arınıyorsunuz artık. Arınma dönemine girmişsiniz. Bu arınma dönemi e, kötü olan dostlardan, <clears throat> özür dilerim. Kötü olan dostlardan, kötü olaylardan ve kötü kişilerden arınmadır sadece. E, işte rüyalar falan değil. Bu herkesten arınma. Yani arınma dönemine girmişsiniz. Bu çok güzel bir dönemdir. Herkes senede bir defa girmesi lazım aslında bu döneme. Öyle olursa kötü hiç kimse kalmaz. Evet, dileklerinizi tutun lütfen. Evet, aklınız ve beyniniz, bu arada dilekleriniz olacak sevgili dostlarım. Unuttum söylemeyi, kusura bakmayın. Ee, dilekleriniz ve arzularınız birer birer olacak. Şimdi beyniniz o kadar çok karışmış ki e, bazen şöyle bile düşünebilirsiniz, yani B on iki mi eksik acaba benim? Çünkü unutkanlıklarınız başlamış. E, beyniniz çok karmaşık çıkmış ve duygu alışverişi yaparken bile bir yerden sonra o duygu alışverişi kesiliyor.
Yani unutuyorsunuz, ne yapacağınızı unutuyorsunuz, insanlarla ne konuşacağınızı, nasıl yapmanız gerektiğini, duygu karmaşası ve beyninizin yorgunlukları çıkmış burada. Maddi ve manevi alanda çok fazla sıkıntılar, finansal sıkıntılarınız çok fazla ve beyninizin çok fazla karıştığını görebiliyorum açıkçası. Ee, ben burada Temmuz'un yedisini görüyorum ve Temmuz'un yedisinde alınabilecek çok güzel kararlar, alınabilecek ve gelebilecek çok güzel haberler var. Ve bu haberleri lütfen ve lütfen değerlendirin. Bu fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor. İş ile alakalı baktığımda ise aldığınız maaşınız maalesef ki yetmiyor. Bu bağlamda da başka bir iş bakmaktasınız. Yani e, maddi geliri biraz daha yüksek olması gerekiyor ve maddi değeri biraz daha yüksek olursa sıkıntılarınız da bitecek. Evet, yakın zamanda evlenecek olan dostlarım var ise sizlere seslenmek istiyorum. Güzel bir hane, güzel bir yuva, güzel bir ev, e, bol kazançlı, bol bereketli ve huzurlu bir şekilde hayatınızı devam ettireceksiniz. Ee, güzel bir yuva kuracaksınız. İnşallah tamamına erdirir. İnşallah bir yastıkta kocarsınız. Ee, bu bağlamda da bir yanınıza sevinçlerinizi, ailenizden ayrıldığınız için de bir yandan da üzüntülerinizi alacaksınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşayacaksınız. Sadece sevinciniz kalır inşallah içinizde. Evet, yurt dışına gitmek isteyen dostlarım, şehir dışına gitmek isteyen dostlarım, bulunduğunuz mevkinin çok fazla bir dışına çıkacaksınız. Bu dışarıya çıkma ise iş hakkında olacak. Yani iş ile alakalı bir karar vereceksiniz ve yer değiştirme konusuyla alakalı güzel bir şeyler olacak. İnşallah öyle olur. Evet, son olarak şunu da söylemem gerekiyor ki bir, iki, üç tane yolunuz çıkmış. Temiz yollarınız var, ferahlı yollarınız var, gidebileceğiniz bu yollar gerçekten sizleri çok mutlu edecek. İş ile alakalı gideceğiniz yollar var. Yani sizlere güzel bir iş kapısı açılmış sevgili dostlarım. Ee, iş kapılarınız temiz ve ferahlı bir şekilde olacak. Evet, bugün size farklı bir şey yaptıracağım. Falımı yarıda kesip de giden dostlarım, çok şey kaçırdınız. Şimdi ben burada e, parmak basacağım. İçinizden birden üçe kadar e, sayı tutun bakalım. Ben onu bilmeye çalışacağım. Sizler evet tutmaya başlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Gözlerinizi kapatın ve istediğiniz kadar dilek tutun. Ben dileğinizi okuyacağım. Siz de e, bir de sayınızı söyleyeceğim. Birden üçe kadar sayı tutan arkadaşlarım, söylediğim rakam sizlere uyuyor ise dileğiniz kabul olacak demektir. Evet sevgili dostlarım, bir e, üç ile iki arasında gidip gelen dostlarım var ise, ikiyi tutan dostlarım varsa dileğiniz kabul olacak. Koskocaman bir T harfi çıkmış, e, kalp çıkmış ve biraz da böyle zaman çıkmış. Yani e, kum saati çıkmış olacak. L harfi ve T harfi ismin içerisinde ya da soy isminde e, gelebilecek olan bir insandır bu. Şöyle göstereyim bakın.
Şu T harfi, şu taraftaki ay. Hanenize ay doğacak. Yani devlet dairesinde olan sıkıntılarınızı da yok edebilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Evet, ikiyi tutan arkadaşlarım, dilekleriniz olacak. Tabii ki de bizler burada vesileyiz. Ee, en güzel, her şeyi bilen, her şeyi güzel bir şekilde yaratan, e, güzel Allah'ım bilir her şeyi. Bizler vesileyiz demek istiyorum burada öncelikle. Evet sevgili dostlarım, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Tüm zil bildirimlerinin hepsini açalım ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız ve videolarımın devamını gel- gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Dediğim gibi Instagram adresimden bireysel fallarınıza bakıyorum. Ee, Gözde ile fal yorumları, oradan bana ulaşın ve istediğiniz kadar soruları sorabilirsiniz. Soru cevap halinde devam edebiliriz. Nasıl isterseniz öyle oluyor. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.